Eyvallah konuşuyor.
Ben de 110 dönüm var. 80 dönüm ağacımı kesiyorum. 80 dönümde de 3700-3800 tane ağacım var şeftali bahçem. Sigorta maliyetlerinin yüksek olması, ilaç maliyetlerinin yüksek olması ve son yıllarda yaşanan donlardan dolayı ürün alamamadığımız için şeftali bahçemizi kesiyoruz. Yani maliyetlerimiz yüksek.
Köy genelinde kaç ağaç kesildi efendim? Kaç dönüm?
Yaklaşık 500 dönüm civarı kesildi. Bu da 25 bin civarı bir ağaç yapar. Bu bodurlarda girerse 30 bin ağaca tekamül eder. Elma, armut, kiraz, bunların hepsi kesildi yani.
Kaç yılda yetişiyor efendim bir şeftali?
Şeftali verimliliğe girmesi için en az 4 yıl gerekiyor. Armut da 3 yıl gerekiyor. Bu tabii bu bodur armut olması gerekirse. Diğer kirazlarda da aynı şekilde 4 yıl 5 yılda tam verime giriyor. Şeftali ağaçlarımı söküp tarlayı temizleyip sebze yetiştirmeyi düşünüyorum. Devletimiz bu zamanlarda turizmciyi kollarken çiftçiyi hiçbir şekilde kollama yapmıyor. Tatil zamanlarında haller kapalı, birden ürün çıkıyor, fiyatlar düşüyor, mal almıyor, mallar çürüyor. Bu konuda çok çiftçi zarar ediyor. Arkadan gelen yeni nesillerden de hiçbir tanesi genç arkadaşlarımız okumak istiyor. Yani başka yere işe yöneliyor, çiftçilik yapmak istemiyor.
Bilmiyorum ama bir 10 yıl 15 yıl sonra çiftçilik yapacak insan bulamazlar yani. Çiftçiyi kollamaları gerekiyor. Destek verirken mazot gübre desteği olarak istemiyoruz biz. Bizim ürünlerimize destek vermelerini istiyoruz. Yani bu ürünlerimizi satabilmeyi, yani garanti anlamında satabilmeyi. Biz ürünü yetiştiriyoruz. Bebek gibi, gözümüz gibi her gün bakıyoruz. Gece sabah akşam çalışıyoruz, her gece çalışıyoruz. Ama ürünlerimizi değerinde satamıyoruz. Şeftalinin ilk önce başta sigorta bedeli var.
Ne kadar efendim?
Ağaç başına 30 TL vuruyor. Dönüm başına 1 milyar 250 TL vuruyor. İlaç maliyeti benim yıllık 60 bin lira, kimisinin 50 bin lira, 70 bin lira. Bunun bir de budama parası var. O da 45-50 bin civarı oluyor. Bu maliyetler yüzünden ağaçlarımızı kesiyoruz. Bizden mal çok olduğu zaman 70 kuruş, 80 kuruş, 1 lira civarı alıyorlar. Don yaptığı zaman mal kalmayınca 1,5 TL, 1,750 TL arası alıyorlar.